Bu çocuk çok akıllı.
Böyle alırsın bunu.
Bu çocuk çok akıllı. Bu çocuk, bu çocuk aşırı akıllı.
Kapat şimdi abisi. Heh.
Ama çok akıllı benim oğlum. Aa, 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 aa. Şşş. Ama yakışır mı? Tolga abi seni iyi yapıyor Baileys efendi. Hı? Sus.
Tamam, ben tutuyorum.
Sus bakayım.
Tamam tamam tamam.
Aa, daha iğneyi sokmadan bağlıyor.
Tamam.
Adın ne senin?
dört yüz on dört
Evet.
Adın ne senin?
yedi yüz otuz beş
Evet.
Senin adın ne?
sıfır üç yüz seksen altı.
Senin adın ne tipsiz? Ay tipsizlik de burada da var bir tane. Aa, bu da çıkmış.
Ay, bir şöyle karşılıklı baksalar.
Siz eşek misiniz?
Şu sandalye çevirin.
Siz eşek misiniz?
Bakayım. Bak bak arkadaş var burada.
Gel bakalım.
Bakayım ne yapacak?
Gel bakalım ya.
Aynı cins olunca anlaşırlar diyorlar. Bak karşılıklı tustuş.
Nefret ettiler birbirlerinden. <laughs> Ay Baileys bak bu bir kızmış. Gulu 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 yapıyor Baileys.
Kısır mı sizinki de?
Evet.
Benimki de.
Baileys. Baileys ilk defa böyle bir şey görüyor şu anda.
Bizimki de öyle. Hep farklı cinsler görüyordu.
Minnoş. Minnoş. Adı ne?
Bal.
Bak yerim bunu ya. Eşekler. Güzel mi kardeş gelsin mi Baileys? Yok, Baileys kıhlıyor.
Merhaba. Nasılsınız?
İyi valla, sizleri sormalı.
Baileys.
İyiyim ben de, sağ olun.
Centilmen olarak sana hiç yakışmadı. Bak Minnoş kıhlamıyor.
Bakayım ben de çekeyim.
Kitlendi.
Evet evet. Aa, anlaştı bunlar.
Baileys'ciğim. Baileys alalım mı kardeşi misafirliğe? Ha? Gelsin mi bize Baileys? Sesler kesildi.
Evet.
Ay çok tatlı bakıyor. Aa, yok o da kızmış. O da kızmış. Minnoş efendi. Hemen Baileys.
Sizinkinin adı ne? Ha.
Hemen e, kaybetti ilgisini. Şapşikler ya.
Cadı bak evde kaldın görüyor musun? Bak erkekler beğenmiyor seni bak.
Hmm.
Kalem getirsene.
Çok tatlılar ya. Ne yapıyorsunuz tüylerini?
Tarıyorum. Arada işte geçen buraya getirdik.
Hı.
İşte mama da alacağım şu.
Boncuk.
Miyamor vardı ya hani bunların var mı Miyamor?
Bak Baileys. Bak Baileys. Senin kız ikizi.
Miyamor yok galiba değil mi?
<laughs> Çok kızmış bu.
Şey, konserve olarak mı?
Evet evet.
Bizde yok. Sadece Natural Delicious ve Vet Life var.
Ee, MetLife de olabilir.
Bal mı senin adın?
Neli seviyor?
Ördekli.
Balıklı, etli, ördekli.
Senin adın bal mı? Şu anda hiç balla alakan yok senin. Asmışsın suratını. Bir de Baileys'in suratına bak.
Bir tane alalım deneyelim bakalım onu.
O da küsmüş. Az sonra Tolga abisi aşı yapacak diye.
Ha şey, öbürkünden MetLife'dan var mı?
Kızmış Tolga.
Bundan çok yemedi de.
<laughs> Hala affetmedin değil mi
MetLife'ın şeyleri yok.
Diyet serisi
anneni?
Diyet serisi var.
var sadece.
Annesinin iyiliğin için getirmiş seni buraya ama oğlum.
Ha. O zaman kalsın, ne yapayım?
Tamam.
Tamam. Şimdi yemeyebilir, belli olmaz.
Minnoş. Yatağın mı var senin orada? Ay çok güzel.
Ay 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 balımın altına annesi kıyamamış, bir de minder mi örtmüş?
Ya üşümesin diye bastı.
Ay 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 annesi bak hiç Baileys'in annesi düşünememiş onu. Olsun öyle.
Tommy mama seviyor mu sizinki de?
Neyi seviyor?
Tommy mama. Tommy deyince hemen o zaman çok kibar oluyor.
Şapşal koşturuyor mu?
Alo.
Eşekler ya. Sırf menfaat zaten.
Merhabalar.
Tipsiz Baileys. Tipsiz Baileys bak.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ay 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 çok kızmış balım. Bal çok kızmış.
Ah, ah uslu şu anda mı?
Bugüne değil mi? Tamam.
Bu uslu hali mi?
Evet.
Tamam oldu, teşekkür ederim Fatih.
Seni gidi boncuk ıslak burunlu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Seni gidi ıslak burunlu boncuk. Senin ben kulak tüylerini yerim ya.
Perşembe sonra.
Eşekmiş işe. Kime kızdın sen? Ha, kime kızdın? Çok mu tatlısın
Hadi hemen buyurun.
Çok teşekkür ederim.
sen?
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hadi güle güle balım. Bitti senin işin, sıra Baileys'de. Bundan sonrasını Baileys düşünsün. Hadi bay bay, seni özleyeceğiz. Son bir bakışın. Son bir bakışın sevgiline.
Ama şey yaptı öyle.
İlk sevgiline.
Evet vallahi ilk defa aynı cins ile karşılaştı.
Oy.
Farklı cinslerle anlaşamıyormuş bunlar.
İki çatık kaşlı.
Evet.
<laughs> Birbirlerine kızgın.
Ya sen bana da mı tıslayacaksın eşek?
Yok o şu anda Tolga abisinin heyecanıyla. Sokağa girdiğimiz an başlıyor Baileys'in şeyi.
Seni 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 seni.
Eşek Baileys.
Çok fena bakıyorlar birbirlerine ama.
Baileys?
Ay çok tatlıymışsın sen de.
Alalım mı kızı Baileys? Kız çok güzelmiş bak, bulamazsın böylesini.
Aynı renk bir de.
Evet. Eşek.
Ay aynı kopyalar.
İç parazit damlası var. Sanırım damla değil mi o? Doğru biliyorum. Evet. Bir tanesi damla Baileys'cik. Ötekisi de lösemi, lösemi aşısı.
Yok yok, o, o, onu gördü mü? O, o...
Baileys şu anda Tolga abisine kızdı.
Aa! Ne ayıp ya.
Az önce de gördüğünüz diğer kediyi de. Herkesin derdi. Ben de olsam ben de kızardım bu arada.
Herkesin derdi veterinerlerle ya vallahi.
İlkokuldayken en korktuğum şey aşı olmaktı. O da anasına çekmiş.
Ben de çok korkardım.
Ben bir de en sona kalırdım kaçtığım için. En pis iğneyi bana <laughs> yaparlardı.
Ben, ben en, en başa giderdim ki dalga geçeyim diye milletle.
Herkese kullanılan leş gibi. Ay. Ay. Ben var ya. Fellik fellik sıraların üstünde kaçardım. Bu da aynı annesi. Hadi bakalım. Tolga abisi.
Ha? Yok yok.
Sakin. Sakin benim. Sakin oğlum. Sakin. Sakin benim minnoşum. Sakin benim güzel oğlum benim akıllı. Bu çocuk çok akıllı.
Böyle alırsın bunu.
Bu çocuk çok akıllı. Bu çocuk.
Kapat şimdi abisi.
Bu çocuk aşırı akıllı.
Heh. Ne oldu be?
Nasıl seviyor bak.
Aa.
Tolga abisi.
Ama çok seviyorum ben seni.
Cici misin sen?
Benim bir tanemsin.
Beyni cici yapıyor biliyor musunuz?
Ha?
Şimdi yapmaz tabii.
Aa abisi.
Şu an kendinden geçmiş durumda.
Tamam.
Ama çok akıllı benim oğlum. Aa, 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 aa. Şşş. Hayır.
Dur dur dur.
Hayır Beyliz. Sakin ol.
Havluyu al abi.
Aa Beyliz hiç yakışmadı. Bugüne kadar yapmadığın bir şey yaptın şu anda. Beni utandırdın beni.
Hadi bakalım.
Eşek.
Baileys iyi çalıştım be. <laughs> Sağlı sollu kroşeler.
Eşek Baileys. Eşek Baileys. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Sus!
Tamam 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 yavrum, aferin sana.
Hmm, çok kızdım şu an sana. Akıllı Baileys diyorum, uslu Baileys diyorum. Pis Baileys'sin sen bundan sonra. Yapma. Yakışır mı? Tolga abi seni iyi yapıyor Baileys efendi. Hı? Sus.
Tamam, ben tutuyorum.
Sus bakayım.
Tamam tamam tamam.
Aa, daha iğneyi sokmadan bağırıyor.
Tamam.
Yapabildiniz mi?
Yaparım ya.
Eşek arada bağırdığı için insan anlamıyor kızını. Yani Baileys.
Ama çünkü amaç
Hareketlere bak.
Az önceki de böyle miydi?
seni sevmiyorum.
Az önceki de böyle miydi?
O da öyleydi ya.
Böyleydi aynı.
Ay eşekler ya.
Şimdi olay şu.
Ha.
Ee, gel geldiğinde canını yakıyoruz bu şekilde.
Tamam, haklısınız. Ben de olsam ben de kızarım.
Ee, o diyor ki ya ben sana bir şey yapmıyorum.
Hı.
Sen benim niye boş boşuna canımı yakıyorsun?
Haklı. Haklı benim oğlum. Haklı.
Ve kedi çok cesurdur. Öyle bir şey hissetti mi direkt savunmaya geçer.
Eşek. Oy Baileys nasıl sevdi catnipli olunca. Oy çok tatlısın sen. Çok mu sevdin onu? Böyle böyle yapayım istiyor ona. Bak nasıl kabarıyor, bak bak bak. Oy tatlım benim. Al. Al madem. Al. Pıçı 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 pıçı. <laughs> Çok tatlısın sen ya. Gel. Gel Baileys. Gel oynayalım bununla gel. Al. Oy çok sevmiş. Ay. Art amcasına gitti hemen kedisini göstermeye. Kuş balığını. Ah. Aa benim minnoşum. Oy çok sevmiş bu bunu. Öpücük veriyor. Ay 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 ay. Evet, annesi sözünü tuttu. Baileys'e çok güzel yaş mama verdi. Aramızı yumuşatmak için. Öbür minnak daha nasibini aldı orada yaş mamadan. Baileys ağzı çok küçük olduğu için İran kedilerinin klasik e, yüz yapısından dolayı büyük taneli mamaları yiyemiyor. O daha çok jel kısımlarını seviyor. Diğer kısımlarını da annesi çatalla eziyor ona vermeden önce. Şu anda mest. Canım oğlum, hiç dokunmayacağım ama çok da sevmek istemiştim. Yapmamıştım. Mama yerken dokunmuyorum. Afiyet olsun.